Merhabalar arkadaşlar. Ee, şimdi dünkü konumuza devam ediyoruz. Biliyorsunuz dün fotoelektrik olaya başlamıştık e, fakat bitirememiştik. Fotoelektrik e, olayda şimdi fotosel devrelere gelelim. Bakın ilk olarak e, şöyle bir devre oluşturduğumuzu görelim arkadaşlar. Katotumuzu alıyoruz. Işınlarımızı gönderiyoruz. Elektronlarımız koptu. Kopan elektronlar karşıya ulaştı ve devremize bir ampermetre koyduk. Ve bu ampermetrede bir akım oluştu. Bakın bu akımın adı I sıfır akımıdır. Nedir I sıfır akımı? Devrede herhangi bir üreteç yokken, devrede herhangi bir pil yokken oluşan akım I sıfır akımıdır. E, olayı biraz anlatmaya çalışalım. Bakın fotonlarımızı gönderiyoruz. Bakın buraya üç tane çizgi çizdim. E, bu her çizgiyi üç milyon ya da üç milyar gibi büyük bir sayı olarak düşünelim arkadaşlar. Her foton e, bir elektron koparacağı için biz buraya gelip bir tane daha elektron çizelim. Yani üç milyar elektronumuzun e, arkadaşlar koptuğunu düşünelim. Dün söylemiştik, kopan her elektron aynı yerden kopmuyor. Kimisi daha derinlerden kopuyor maddenin, kimisi daha yüzeyden kopuyor. E, dolayısıyla kopan elektronların kinetik enerjileri aynı değildir. En yüksek kinetik enerjiye sahip olanlar yüzeyden kopanlardır. Bunların karşıya ulaşması daha kolaydır. Diyelim ki üç milyardan bir milyar tanesi karşıya ulaştı. Bir kısmı geldi, yarıda kaldı. Bir kısmı daha gerilerde bir yerde kaldı. Peki I sıfır akımını hangisi oluşturur? İşte bu karşıya ulaşan elektronlar. Yani şu an bir milyar elektronumuz karşıya ulaştı ve I sıfır akımı oluştu. Şimdi iki tane şey yapacağız. Bir enerjiyi arttıracağız. Gelen fotonların enerjisini arttıracağız. İki, gelen fotonların sayısını arttıracağız. Biz buna da akı diyoruz. Enerji artarsa I sıfır nasıl değişir? Arkadaşlar gelen enerji artarsa denklemimizi yazalım. E foton eşittir E bağlanma artı E kinetik diyorum. E, maddenin cinsi değişmediğine göre bağlanma enerjisi değişmez. Gelen ışığın, fotonların enerjisi artarsa e, kinetik enerjide ne olur? Artar. Yani kopan tüm elektronlarımın daha büyük bir kinetik enerjisi olur. Dolayısıyla e, zaten karşıya ulaşanları bırakalım ama şu yarı yolda kalanlardan bir kısmını da karşıya ulaşmasını bekleriz. Dolayısıyla daha önce ulaşamayan elektronlardan karşıya ulaşan elektronlar olur. Bu da bizim I sıfır akımımızı ne yapar arkadaşlar? Arttırır. Çünkü karşıya ulaşan elektronların sayısı artmıştır. Elektron sayısı artınca da I sıfır akımımız artar. Peki akıya gelelim.
Akıya ne demiştik? Akı e, gelen fotonların sayısı. Onu da şöyle düşünelim. Bakın üç tane çizgi çizmiştim arkadaşlar. Şimdi altı tane çizgi çizeyim. Her çizgi bir milyar e, fotona denk gelsin. Şimdi ne oldu? altı milyar foton gönderdim. O zaman altı milyar elektron kopmuştur. E, bu altı milyar olunca arkadaşlar az önce karşıya bir milyara ulaşıyordu. Şimdi karşıya ne olacak? iki milyarı ulaşacak arkadaşlar. Tabi bunlar e, yüzde yüz gerçekleşmeyecek. Tabi altı milyar gönderdin altı milyar koptu anlamında düşünmeyin. Burada bir olasılık var. E, yaklaşık olarak bunları söylüyoruz. E, bazıları esnek çarpışma yapabilir, elektron koparmayabilir. Bu detaylara girmeden konuyu anlamaya çalışıyoruz. O halde gelen fotonların sayısı artınca kopan elektronların sayısı artmıştır. Karşıya ulaşan elektronların sayısı da artar. Dolayısıyla bu ne yapar? Yine I sıfır akımımızı arttırır. Demek ki hem enerji artışı hem akı artışı I sıfır akımımızı arttırıyor. Peki ben devreye bir üreteç bağlarsam ve bu üretecin eksi kısmı da bu tarafta olursa ne olur? Bakın bu uç eksi olduğu zaman e, şurası da ne oluyor arkadaşlar? Eksi oluyor. E, buradaki eksi levha e, elektronlar da eksi olduğu için elektronlara bir itme kuvveti uygular. Elektronların daha hızlı gitmesini sağlar. Ve ben de yavaş yavaş bu üreticinin gerilimini arttıracağım. İşte bir volt yapacağım. Daha sonra iki volt yapacağım. Buradaki amacım şu. Kopan elektronların bir kısmı kendiliğinden karşıya ulaşmıştı zaten. Ben potansiyel uyguluyorum. Potansiyelimi arttırıyorum. Böylece kinetik enerjilerini arttırıyorum. Zaten karşıya gitmeye çalışan elektronların enerjisini arttırıyorum. Diyelim ki şurada kalmışsa biraz daha ileri gitmesini sağladım. Fakat karşıya ulaşmadım. Potansiyelimi biraz daha arttırırım. Diyelim ki üç volt yapalım. Karşıya ulaştı. Bu sefer e, tüm elektronlar karşıya ulaşana kadar bunu yaparım. Yani başlangıçta kendiliğinden geçen bir kısım vardı. Bu I sıfırı oluşturuyordu. Ben gerilimi yavaş yavaş arttırıyorum. Elektronların kinetik enerjisi yavaş yavaş artıyor. Her artış biraz daha elektronun karşıya ulaşmasını sağlıyor. En son öyle bir değere gelirim ki kopan tüm elektronlar karşıya ulaşmıştır. İşte kopan tüm elektronlar karşıya ulaştığında arkadaşlar hemen üreticimin gerilimine bakıyorum. Bu değer kaçsa o benim doyma gerilimim olur. E, peki oluşan akıma ne diyeceğim? Kopan bütün elektronlar karşıya ulaştığı için bu oluşan akıma da I max akımı diyorum. Gerilim doyma gerilimi, akım I max akımı. Şimdi aynı şeyi burada yapalım. Enerjiyi arttıralım. Daha sonra da akıyı arttıralım. Ve ikisinin de I max'ı nasıl değiştirdiğini anlamaya çalışalım. Önce enerjiye bakalım.
Elektronlarımın kinetik enerjisini arttırdığım zaman, şurayı bir sileyim. Şöyle yapalım. Elektronlarımın kinetik enerjisini arttırdım. Ee, bir kısmı karşıya ulaşmıştı. Diğerleri ulaşmamıştı. Enerji artın, enerji artınca diyelim ki bu da ulaştı karşıya. Ee, enerjiyi biraz daha arttırdım. Diyelim ki diğeri de karşıya ulaştı. Fakat şuna bakıyorum. Toplamda karşıya ulaşan elektron sayısında bir değişiklik var mı? Yok. Toplam elektron sayısı değişmediğine göre Imax'ta herhangi bir değişiklik olmaz. Peki akıyı arttırırsam ne olur? Akı foton sayısı idi. Gelen fotonların sayısı artarsa başlangıçta kopan elektronların sayısı da artıyor. Dolayısıyla ben bunları gerilimle birlikte karşıya ulaştırdığım zaman eskisine göre karşı levhaya daha fazla elektron ulaşmış olur. Bu da Imax'ın artmasını sağlar. Demek ki Imax e, elektron sayısı arttığı için artmış oluyor arkadaşlar. Peki ya üretici ters bağlarsak? Üretici ters bağladığımda şurayı artı yaptığımda arkadaşlar bakın burada katotumuz artı oluyor. Peki ne oluyor? Elektronlarımız bizim eksi işaretli. Artık elektronları geriye doğru bir çekme kuvveti uygulanıyor. Yani ben burada e, üretici ters bağladığımda kinetik enerjilerini azaltıyorum. Karşıya gitmeye çalışan elektronları geriye doğru çekiyorum. Yani kinetik enerjilerini azaltıyorum. İşte diyelim ki bunu öyle bir değeri vardır ki arkadaşlar. Ben bunu arttırırım arttırırım ve karşı levhaya hiçbir elektronun ulaşmamasını sağlayabilirim. Yani başlangıçta kendiliğinden ulaşanlar vardı. Ama ben kesme gerilimini arttırarak bunların da artık ulaşmasını engelledim. Yani karşı levhaya hiç elektron gitmiyor artık. O zaman burada akım ne olur arkadaşlar? Akım sıfır olur. Çünkü karşıya hiç elektron ulaşmıyor. İşte bu değer, bunu yaptığım değerde kesme gerilimidir. Akımı ne yaptım ben? Kestim. Peki kesme gerilimi neye bağlıdır derseniz, bakınız E foton eşittir E bağlanma artı E kinetik yazdığım zaman dikkat edin. Bu denklemi yazarken biz kinetik enerjileri en büyük olanları düşünmüştük. Yüzeyden kopan en yüksek kinetik enerjili elektronları düşünmüştük. O halde bunların karşı levhaya ulaşmasını istiyorsam ben bunu sıfır yapacak değeri uygulamalıyım. Bu kadar enerji vermeliyim. O zaman kesme gerilimi kinetik enerjiye bağlıdır. Burası çok önemlidir. Peki tüm bunları değerlendirerek bir grafik çizelim. Bu da önemli bir grafiğimiz. Bakın nedir? E, yatayda gerilim arkadaşlar çizeceğiz. Düşeyde de akım olacak düşey eksenimizde. Gerilim dediğimiz işte şuraya pile uyguladığımız gerilim. Bakın gerilimin sıfır olduğu şurası. Burada Herhangi bir gerilim değeri yok iken bir akım oluşmuş. Bu akıma ne demiştik arkadaşlar? I sıfır akımı. Demek ki şuranın değeri I sıfırdır. Peki ben gerilimi biraz arttırdığım zaman akım artar. Gerilimi biraz arttırıyorum, akım artıyor. Öyle bir değere geliyorum ki artık bütün elektronlar karşıya ulaşıyor. İşte buna ben ne demiştim? Gerilimin bu değeri doyma gerilimidir. Bu esnada oluşan akım da Imax akımıdır. Peki ben gerilimi bundan sonra arttırsam, biraz daha arttırsam Imax değişmez. Biraz daha arttırsam Imax değişmez. Zaten kopan bütün elektronlar karşıya ulaşmıştı. Peki tersten düşünelim. Kesme gerilimini düşünelim. Üreticinin ters bağlandığı kısmı düşünüyorum. Biraz arttırdığım zaman gerilimi akım azalıyor. Biraz daha arttırıyorum, akım azalıyor. Biraz daha arttırıyorum, azalıyor. Öyle bir gerilim değeri var ki bakın burada akım kaçtır arkadaşlar? Sıfırdır. Demek ki karşımıza böyle bir grafik çıktığı zaman buradaki verilerin, buradaki değerlerin neye eşit olduğunu bileceğiz. I sıfır kesme gerilimi, doyma gerilimi, şuranda Imax olduğunu bileceğiz. Fotoelektrik etki günlük hayatta da arkadaşlar karşımıza çıkmaktadır. Ee, önemi günlük hayatta artmaktadır. Örneğin e, sokak lambaları işte gün ışığı olduğunda kendiliğinden kapanıyor. İşte bunu neyle yapıyoruz? Fotosel devrelerle yapıyoruz. Hırsız alarmları, otomatik açılıp kapanan kapılar, elimizi yaklaştırdığımızda e, su akan çeşmeler var değil mi arkadaşlar? Ya da işte sabunluktan sabun akıyor. Bütün bunlar, bütün bunlar e, fotosel devrelerin hayatımızdaki örnekleridir. Evet, şimdi gelelim örneklerimize. Bir metalin üzerine kırmızı renkli ışık düşürüldüğünde şekildeki gibi bir akım gerilim grafiği elde edilmiştir. Başka hiçbir değişiklik yapılmadan kırmızı yerine yeşil ışık gönderilirse V K, I sıfır ve Imax nasıl değişir diye bize soruyor. Öncelikle şunu yapalım. E bizim görünür ışıklarımıza kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor dediğimizde aşağıya doğru indiğimiz zaman bunu asla unutmayın. Enerjimiz artar, dalga boyumuz ne olur? Azalır. Peki başlangıçta hangi ışık vardı? Kırmızı. Daha sonra hangi ışığı kullandım? Yeşil. Dolayısıyla enerjimiz ne oldu arkadaşlar? Arttı. Bunu unutmuyoruz. Bir. Hemen fotoelektrik denklemimizi yazıyoruz. E foton eşittir E bağlanma artı E kinetik. Ne oldu? Maddenin cinsi değişmediğine göre, katodun cinsi değişmediğine göre bağlanma enerjisi değişmemiştir. Fotonun enerjisi artarsa kinetik enerji artar. Peki kinetik enerjinin artması I sıfırı mı arttırıyordu, I max'ı mı? Hemen I sıfır olduğunu hatırlıyorum.
Çünkü elektronların kinetik enerjisinin artması kendiliğinden karşıya ulaşan elektron sayısını arttırır. Çünkü burada I sıfırda devrede herhangi bir üreteç yok. O zaman I sıfırımız ne olur? Artar. Şuraları çizelim. Peki Imax ne olur? Arkadaşlar Imax e, karşıya bütün elektronların ulaşmasıydı. Devreye ben bir üreteç takıyorum. Kopan elektronların hepsinin karşıya ulaşmasını sağlıyordum. Peki bu neye bağlıdır? Işığın akısına bağlıdır. Gelen foton sayısına bağlıdır ya da kopan elektron sayısına bağlıdır. Elektron sayısında bir değişiklik var mı? Yok. O zaman Imax değişmez. Bunu da hemen çiziyoruz. Peki kesme gerilimini bana soruyor. Kesme gerilimi içinde ne söylemiştim? Kinetik enerjiye bağlıdır demiştim. Bakın kinetik enerji arttığı zaman bunları durdurmak için, bunları sıfırlamak için daha fazla bir gerilim uygulamalıyım. Dolayısıyla V K de artar. Buraya da ne yazıyoruz? D seçeneği yazıyoruz. Bakın bu soruyu iyi anlamaya çalışalım. Neredeyse konunun bütün özeti burada arkadaşlar. Şimdi gelelim Compton saçılmasına. Nedir Compton saçılması? Yüksek enerjili bir X ışını fotonunun bir elektronla esnek çarpışma yapmasıdır. Bakın esnek çarpışacaklar, birbirinden ayrılacaklar. E, şurada görüyoruz bakın arkadaşlar, bir elektronumuz var. Yüksek enerjili fotonumuz geliyor. Çarpışmadan önceki durum bu. Çarpıştıktan sonra fotonumuz saçılıyor bir tarafa, elektronumuz saçılıyor başka bir tarafa. Burada iki tane şey önemli. Nedir bu olayda önemli olanlar? Birincisi enerji korunur, ikincisi momentum korunur. Yani enerji ve momentumu koruyacağız. Fakat dikkat edeceğimiz nokta şu. Enerji skalerdir, momentum da vektöreldir. Peki foton için ne biliyorduk arkadaşlar? E eşittir H F ya da H C bölü lambdaydı. Frekansla enerji doğru orantılıydı. Dalga boyuyla enerji ters orantılıydı. Burada yeni bir eşitlik daha öğrenelim. E eşittir P çarpı C. Bakın bu da önemli. Ne, nedir bunlar? E enerjidir, P momentumdur, C de ışık hızıdır. O zaman ışık hızı sabit olduğuna göre enerji ile momentum doğru orantılıdır. Foton için bunu yazıyoruz. Demek ki fotonun enerjisiyle momentumu doğru orantılıdır. E, bu iki eşitliği kullandığımızda arkadaşlar şunu da elde edebiliyorum. P eşittir H bölü lambda. Yani fotonun dalga boyu artarsa momentumu ne olur? Azalır. Bunu da unutmayalım. Peki e, gelen ve saçılan foton için neler konuşabiliriz? Bakın şunları yazabiliriz. Enerjisine bakalım. İşte saçılan fotonu gelene göre karşılaştırıyorum. Enerjisi ne olmuştu arkadaşlar? Azalmıştı. Neden? Çünkü gelen fotonun enerjisinin bir kısmı elektrona, bir kısmı da fotona gidiyor. Dolayısıyla saçılan fotonun enerjisi daha küçüktür. Peki enerjiyle frekans doğru orantılı olduğuna göre frekansı da azalmıştır. Peki dalga boyu, dalga boyu tam tersi. Enerji azalınca dalga boyu ne olur? Artar.
E, peki hızı için ne söylersiniz? Arkadaşlar hızı ikisi de fotondur, ışıktır. Işık hızıdır. Yani ne olur? Bu hızı değişmez arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Gelelim de Broglie dalga boyuna. E, bu da e, kuantum fiziğinde önemli bir şey arkadaşlar. E, kütlesi ve momentumu olan her bir cisme bir dalga eşlik eder diyor. Yani bir cismin kütlesi varsa, bu belli bir hızla hareket ediyorsa mutlaka bunun yanında onunla birlikte hareket eden bir dalgası da var diyor de Broglie ve biz buna madde dalgaları diyoruz. Şöyle anlamaya çalışıyorum ben bazen. Ee, bir gemi e, bir denizin ortasında duruyor arkadaşlar. İşte geminin kütlesi var. Gemi durgunken herhangi bir şey yok fakat hareket etmeye başladığında gemi onunla birlikte kenarında bir dalga oluşuyor. Böyle hayal kuruyorum aklınızda kalması için. Peki de Broglie dalga boyunu nasıl buluyoruz? Lambda eşittir H bölü P'den buluyoruz. P bizim momentumumuz. E, kütlesi, kütlesel bir tanecikten bahsettiğim için de momentumu M çarpı V olarak yazıyorum, momentum ünitesinden biliyoruz arkadaşlar. Son olarak gelelim ışığın ikili doğasına. Bakın bu e, ünite içerisinde anlattığım e, fotoelektrik olay ya da Compton saçılması ışığın sadece tanecik özelliği ile açıklanmıştı. Bir de buna siyah cisim ışımasını ekleyelim. İşte bu üç olay yalnızca ışığın tanecik modeliyle açıklanır. Daha önceki bir önceki ünitemizde de ışığın kırınım ve girişim konularını işlemiştik. E, bu ikisi de ışığın yalnızca dalga özelliğiyle açıklanıyor. Yani ışığı bir dalga gibi kabul ettiğimizde bu deneyleri açıklayabiliyoruz. Fakat günlük hayatımızda öyle olaylar vardır ki bu olaylarımızı ışığın hem dalga hem de tanecik modeliyle açıklayabiliriz. Kimdir bunlar? Işığın yansıması, ışığın doğrusal yayılması ya da ışığın ortam değiştirirken kırılması. En azından bunları mutlaka bilelim. En önemli örneklerimiz bunlardır. Gelelim şimdi konuyla ilgili örneklerimize. Örnek on bir. Compton saçılmasıyla ilgili olarak verilen yargılardan hangileri doğrudur? Gelen fotonun frekansı saçılan fotonunkinden büyüktür. Bu ifademiz doğru çünkü frekans enerjiyle doğru orantılıydı. Gelen fotonun dalga boyu saçılan fotonun dalga boyundan büyüktür. Bu ifademiz yanlıştır. Çünkü saçılan fotonun enerjisi daha küçük ama dalga boyu daha büyüktür. Gelen fotonun hızı saçılan fotonun hızından büyük değildir. Gelen foton ve saçılan foton ikisi de ışık hızıyla yayılırlar. Bize doğru olan sorulduğuna göre cevabımız A seçeneği olur. Devam edelim.
Örnek on iki. E, gelen fotonumuz var. Enerjisine on E, momentumuna on P denilmiş. Daha sonra fotonumuz saçılmış. Bakın şuradaki açı elli üç derece. Elektronumuz da saçılmış. Buradaki açımız da otuz yedi derece. Bana saçılan elektronun enerjisi ile momentumunun, e, kaç E ve kaç P olduğu söyleniliyor. Önemli bir soru. Yani bu konuda zor bir kısımdan soralım derlerse bu şekilde bir soru çıkabilir. Bu soruda arkadaşlar ilk önce momentumdan yola çıkacağız ve momentumun korunumunu yapacağız. Bakın, çarpışmadan sonra şu iki parçacık var. Bu ikisinin momentumlarını toplayacağım. Gelenin momentumuna eşit olacak ve bunu ne yapacaktık? Vektörel olarak yapacaktık. O halde şu fotonun ucuna elektronun momentumunu ekliyorum. Şu P elektron, bu da P saçılan olsun. Bu ikisini vektörel olarak topladığımda nereyi elde ederim? Bakınız şurayı elde ederim. Bu da ne olsun? P gelen foton olsun. Gelen fotonun momentumu ne verilmiş? on P olarak verilmiş. Hemen burada biz açılarımızı bakın şuranın otuz yedi olduğunu, şuranın doksan olduğunu görüyoruz. Ve burada ne yapıyorum? üç, dört, beş üçgenini kullanıyorum. doksanın karşısı on sa elli üçün karşısı ne olur? sekiz, yani sekiz P diyebilirim. otuz yedinin karşısı da altıdır. Hemen buraya ne yazıyorum? altı P yazıyorum. Şimdi momentumlarını buldum. O halde geçelim enerjiye. Enerjide ne yapacağız arkadaşlar? Skaler olarak davranacağız. Peki onu nasıl yazalım şuraya? Enerji eşittir gelen, enerji saçılan, şu da enerji elektron olsun. İlk önce gelen, e, fotonun enerjisini yazıyorum. Kaç E? on E. Şimdi ben bunlardan hangisini bulacağım? Şunu yapacağız arkadaşlar. Önemli bir eşitliğimiz daha vardı. E eşittir P çarpı C. Foton için yazmıştık bunu. Ne diyordu bize? Enerji ile momentum doğru orantılıdır. Şimdi bakın. Gelen fotonun momentumuna on P, enerjisine de on E dedi mi? Evet. Şimdi ben geliyorum saçılan fotona, momentumuna kadar altı P. O halde enerjisi ne olur? altı E olur. Hemen saçılan fotonun, e, enerjisine altı E diyorum. Bakın burada açıya hiçbir şeye dikkat etmiyorum. Vektörel olmaksızın. Elektrona ne kalır? dört E'lik bir enerji kalır. Şimdi saçılan elektronun enerjisini sordu. Enerjiyi ne bulduk? dört E bulduk. Şuraları çizdim. Momentumunu soruyor. Elektronun momentumunu da ne bulmuştuk? sekiz B bulmuştuk. Bakın bu da ne yapar? C seçeneği yapar. Dediğim gibi önemli bir, e, soru tarzıdır. E, zor sorarlarsa karşımıza çıkabilir. Momentum sorulduğunda vektörel işlemler yaptım. Enerji sorulduğunda da skaler işlemler yaptım.
Devam edelim örnek on üç. De Broglie dalga boyları eşit olan K ve L parçacıkları için hangileri kesinlikle eşittir diyor. İşte iki tane parçacığımız varmış. De Broglie dalga boyları birbirine eşitmiş. Peki ben bu dalga boyunu nasıl yazmıştım? H bölü P ile yazmıştım. Yukarıdaki H Planck sabiti idi, sabitti. Dolayısıyla iki tarafın eşit olması için momentumların, çizgisel momentumları tabi arkadaşlar bu büyüklüğü birbirine kesinlikle eşittir. Peki hız ve kütle için yorum yapabilir miyim? Hayır, yapamam. Neden? Şuraya M V yazıyorum. Şuraya da M V yazıyorum. E burada kütle mi büyük, e, hız mı büyük? Hangisi ne kadar büyük? Kaç kat? Buradan bu çıkarım yapılamaz arkadaşlar. E, bunu matematikten biliyoruz. Dolayısıyla e, yalnız üç kesinlikle eşit olacak. Cevabımız da B seçeneği. Gelelim son sorumuza. Yukarıda verilen fiziksel olayların hangileri ışığın sadece tanecik modeliyle açıklanır? Sadece tanecik modeli, e, hangilerinde vardı? Fotoelektrik sadece tanecik ile açıklanırdı. Çift yarıkta girişim ışığın dalga modeliyle açıklanır. Sadece dalga. Işığın düzlem aynada yansıması, e, bu hem dalga hem tanecik modeliyle açıklanabilir. E, dolayısıyla tanecik modeliyle sadece fotoelektrik açıklanır. Yani cevabımız A seçeneği olur. Böylece modern fizik ünitesini bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi sizlerin yapması gereken şey önce uygulama sorularını çözmek, daha sonra da konuyla ilgili testleri çözmek. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar.